Herkese tekrardan merhabalar. Bugün çok önemli bir haber akışıyla karşınızdayım. Konumuz ne? Konumuz İngiltere'de Reuters nasıl okunuyorsa artık e, belli bir dedikodu, duyum aldığını söyledi ve belli Sabancı şirketlerinin satışı ile ilgili, belli Sabancı şirketlerinin Sabancı bünyesinden çıkması ile ilgili bir haber akışı söyledi. Bu belli başlı şirketleri çökertecek, belli başlı şirketlerde yükselişe sebebiyet verecek. Bunları hepsi az sonra açıklayacağım. Sana uzun tutmayı düşünmüyorum. Sizden ricam sonuna kadar izlemeniz, videoyu beğenmeniz ve yorum yapmanız. Bunun dışında ekstra önemli bir açıklama yapmak istiyorum. Açıklama kısmında Instagram ve özellikle TikTok linkleri var. Burada e, dikey formatta video çekmeye başladım. Dün Sasa Polyester hakkında bir video atmıştım. Bugün de altın sertifikası yükselişe devam edecek mi, çökecek mi diye sabah saat sekizde bir video paylaştım. Oradan takip ederek bu iki hesaptan birini, ayrıca videoları beğenip yorum yaparak bana destek verebilirsiniz. Neyse, çok konuşmadan devam edelim. Haberimiz burada. Britanya merkezli arkadaşlar yayın, yayıncı Sabancı Holding'in Teknosa ve CarrefourSA gibi bazı iştiraklerini satmayı düşündüğünü öne sürdü. Bu bizim için çok değerli. Sebebi şu. Özellikle ben daha önce bunu çok defa söyledim. Sabancı bünyesinde bu şirketlerin bir geleceği kalmadı arkadaşlar. Dediğim gibi ben ne teknoloji şirketlerini anlatırken Sabancı'dan bahsederim. Çünkü berbat bir şirkettir. Net dönem karı her çeyrekte zarar ediyor. Satış verileri artmıyor. CarrefourSA'ya baktığımızda da yine zarar eden bir şirket. Öz kaynaklarını yarı yarıya kaybetmiş, satışlarını arttıramıyor, FAVÖK oranları berbat. Bu iki şirketin elden çıkarılması durumunda Sabancı'da işler tamamen değişecek. Öncelikle Sabancı'ya geçmeden önce bu iki şirketin nasıl bir grafik sergileyeceği ile ilgili konuşmak istiyorum. CarrefourSA'dan başlayalım. Türkiye'nin e, köklü şirketlerinden biri diyebiliriz. Şöyle kodunu girelim şunun. Yanlış girdik kodunu. Şu anlık bu hisse seksen iki T L bandından yüz on T L bandına kadar geldi. Özellikle yüz on yedi T L bu hissemiz için direnç bölgesi aklınızda bulunsun. Hatta şurada size göstermek istiyorum bu hisseyi. Niye yükseliyor bu hisseyi, kim alıyor diye. Şu anki alıcılarına baktığımızda CarrefourSA'nın Vakıf, Marbaş, Global gibi alıcıları var. Bugün Tera satmış. Düne baktığımızda da Gedik çok sert bir toplama vardı. Garanti, Deniz, Ak satmış. Yani net bir alıcısı veya net bir satıcısı şu anlık CarrefourSA'nın gözükmüyor. Yine de belli tahtacı hareketleriyle yükseliyor. Peki sen ne öngörüyorsun? Yukarı yönlü dediğin gibi yüz on yedi yüz yirmi bandında bu hissenin artışının durması lazım. Satış gerçekleştiğinde de bu hissenin çakılması lazım arkadaşlar. E yüz on T L'de daha nereye çakılacak? Daha da çakılması lazım. Yani satış gerçekleşti. CarrefourSA yükselecek gibi bir bakış açısının ben reel bir bakış açısı, mantıklı bir bakış açısı olduğunu düşünmüyorum. Ben bu kanalda tüyoya göre değil, finansa göre hareket ediyorum. Bakalım finansal olarak ne demek istiyorum.
Evet, bir haftada yüzde otuz beş arttı ama bir kere dediğim gibi şirkete pozitif yansır. Burada bir sıkıntı söz konusu değil. Şirket Sabancı bünyesinden çıktığında, borçlar ödendiğinde daha pozitif olacaktır, güçlenecektir, uzun vadede artışını sergileyecektir. Ama kısa vadede zaten P D D D yani piyasa değeri bölü defter değerinde sekiz otuz dokuzdan işlem görüyor. Gerçek değerinden sekiz buçuk kat daha pahalı ve bu satış sekiz buçuk P D D D ile yapılmaz arkadaşlar. Siz bir yatırımcı olduğunuzu düşünün. Carrefour'u almak istiyorsunuz. Siz bir şirkete sekiz kat daha fazla para öder misiniz? Market zincirine girmek istiyorsunuz. Niye ödeyesiniz? Migros'a ortak olursun, Şok'a ortak olursun, BİM'e ortak olursun. Ama ben almam. Ben bir hissenin arkadaşlar ki halka açıklığı çok düşük bir hisse, yani çok fazla lotu tamamı satılacaktır. Ben almam. Ve hisse çok daha uygun bir fiyattan alınacağı için büyük bir çakılmaya sebebiyet verecek. E şimdi niye yükseliyor? Klasik tahtacı malı aldırıp tekrar aşağı doğru vurgun yapacaklar. Bunu da bence anlamak çok da zor değil. Dediğim gibi sizin e, düşüncenize bırakıyorum. Yorumlar kısmına belirtirseniz. İktisadi açıdan bu hissenin düşmemesi gibi bir ihtimal söz konusu değil. Çünkü affedersiniz ama hiçbir enayi yatırımcı bu kadar parayı bu şirkete bağlamaz. Bunun dışında Teknosa'ya bakalım. Teknosa'da da çarpanlar yüksek. üç kırk beş gibi bir çarpana sahip. Yani Türkiye'nin köklü teknoloji firmalarından biri olsa bile Teknosa'da da işler pek yerinde değil. Sebebe geldiğimizde online satışlar çok yüksek oranda arttı. E diyeceksin ki bilgisayar sektörü Vatan'ın elinde. Vatan Computer, Vatan Bilgisayar'ın elinde. Teknosa genelde A V M'lere açılmış, telefon, kulaklık, şarj aleti satışı yapan bir firma konumuna indirgendi. Ki bunun da öz kaynaklarında son dönemde yüzde yirmi beşlik bir düşüş var. E ama buna rağmen bu hisse de yükseliyor. Bir de bu hissenin bakalım grafiklerinde ne var? Bu hisse niye yükseliyor? Bunu kim alıyor diye baktığımızda ise aşağılara indiğimizde alıcılarına şöyle hızlı bir şekilde bakalım. Gedik Acar alırken BOFA ve Q N B satmış. Düne baktığımızda alıcılar ve satıcılar dengesine Ak, Tacirler, BOFA, Ünlü satmış. Yani yabancılar yavaş yavaş Tekno-, Teknosa'daki paylarından çıkıyor. Ki takas analizine baktığımızda çok büyük bir malı var mı diye son dönemlerde şöyle en yüksek paylara baktığımızda zaten yabancının takas verilerinde yüzde ikilik çok çok düşük bir payı söz konusu. Takas verilerinin yüzdelerine baktığımızda çok fazla payı yok. Mesela Citibank'ın falan büyük payları söz konusu değil. E, Q N B'nin de büyük payları söz konusu değil. Genelde iç pazarda işlem gören bir şirket Teknosa ki onlar da yavaş yavaş çıkmaya başladılar.
O yüzden şu anlık hızlı bir artışa geçen Teknosa'nın da en fazla otuz T L civarını görüp otuz T L direncinden tekrar aşağı yönlü, hadi direnç kırıldı diyelim, satış gerçekleştiği anda aşağı yönlü gerilemesi lazım. Yine aynı mantık, kimse bu şirkete bu kadar para vermez. Ayrıca şirket durumu bu kadar sıkıntılıyken, sektörel sıkıntı da varken dediğim gibi artık Teknosa'nın gücünü Vatan'dır, Trendyol'dur, hepsi burada gibi şirketler aldı veya diğer farklı teknoloji firmaları aldı. Bu şirketin bu fiyattan satışı neredeyse imkansız. Aklınızda bulunsun. Bu artışlara kanmayın. Bu artışların hızlı bir şekilde düşüşleri gelecek. Veya vadeli piyasalarda kendinize buna göre yön alırsınız. Her şey iyi hoş. Geldik asıl konumuza. Bence herkesin bu videoyu sonuna kadar izlemesindeki mantık Sabancı Holding'tir diye düşünüyorum. Sabancı Holding hissesinde ne olacak? Gerçekten makul bir hisse, sıfır elli beş gibi bir çarpana sahip. Çok çok ucuz konumda. Son çeyrekte net dönem karı pozitif olsa bile bu şirketlere belli sıkıntılar söz konusu. Özellikle bence bu net dönem karındaki sıkıntılardan şirket kurtulacak arkadaşlar. Teknosa ve CarrefourSA'yı elinden çıkardığında elinde hangi şirketler kalacak? Çimento şirketleri gibi kar eden şirketler. Bankalar gibi kar eden şirketler. Ve Sabancı'nın net dönem karları artacak. E bununla beraber evet belki şirket birazcık küçülebilir. Ama buradan alacağı parayla gerçekten mantıklı ve para kazandıran yatırımlar yapacak. Evet, sözde şirket küçülmüş olacak. Çünkü diğer şirketlerin dediğim gibi P D D oranları aşırı yüksek, gereksiz yüksek. Borsadaki değeri birazcık düşmüş gibi gözükebilir. Ama bu değer düşüşüyle beraber muazzam bir fırsat sunacak. Yani hadi sattık düşelim olmayacak. Bu şirketleri sattı, borsadaki değeri düştü. Böyle bir mantık olmaz. Borsa geleceği fiyatlar. Burada da dediğim gibi ancak o geleceği fiyatlamasında bazı siyasi aktörler falan etkili olabiliyor. Politik aktörler. Burada öyle bir konum da söz konusu değil. Direkt olarak net dönem karına pozitif yansıyacak bir satış olduğu için şirkette genel olarak yön yukarı yönlü olacaktır. Genel olarak yön kâra yönelik olacaktır. Ki dediğim gibi son dönemlerde berbat bu satış gerçekleşirse kısa bir dönem içerisinde yüz T L'yi de özellikle bu yıl gerçekleşirse yüz T L'yi de rahat bir şekilde kırabileceğini ben düşünüyorum. Dediğim gibi ben bu satışın Sabancı Holding ana hissesi için çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Ya baktığımızda çünkü ya bu şirketi dışarıda bırakırsak şirket yani güzel enerjisası var, iş yapar. Çimsa'sı var, Akçansa'sı var, iş yapar. Agesa'sı var, iş yapar. Aksigorta'sı var, iş yapar. Akbank'ı var, zaten muazzam iş yapıyor. Yani resmen sırtındaki kamburları atmış olacak. Bu haber gerçekten bu hisse için çok değerli. E, baktığımızda Sabancı Holding tarafını kim almış, kim satmış diye bir de bunu göstereyim sizlere. E, var mıydı bu listelerde? Yok. Şurada hemen kendim ekleyeyim yine.
Sabancı Holding'in alıcılarına satıcılarına baktığımızda aracı kurum tarafında BOFA çok sert bir şekilde mal alıyor. İş tarafında satış olsa bile BOFA'nın alımları güzel. Ki dün baktığımızda dün de Bank of America almıştı. Genel olarak kısa vadede, orta vadede ve uzun vadede bu haber akışıyla beraber güçlü sinyaller verdiğini Sabancı Holding hissesinin söyleyebiliriz. Açıkçası genel olarak benim diyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi açıklama kısmındaki linklerden Twitter, Telegram'a da bu arada çok fazla paylaşım atıyorum. Genel Telegram'dan, katıl Telegram'ından bahsetmiyorum. Oraya da katılmayı lütfen unutmayın. Bunun dışında zaten Instagram'a, TikTok'a aynı videoyu atıyorum. İstediğiniz hangisini kullanıyorsanız onu indirebilirsiniz. Bir de Twitter'ı takip edebilirsiniz. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler.